Sayın Yücel Şahin, Sayın Süleyman Akın. Kabul edenler lütfen işaret buyursunlar. Kabul etmeyenler? Teklif kabul edilmiştir.
Bundan sonra Kayserispor'umuz, Kayserispor Futbol Anonim Şirketi olarak bu markayı bir öte safhaya taşımaya devam edecek. Değerli dostlar, Kayserispor çok zor bir süreci inşallah bundan sonra çok daha iyi günlere taşımanın gayreti içerisinde bugün bu tüzük kongresini yapmayı Cenab-ı Hak bize nasip etti. Bundan dolayı da Yüce Mevla'ya sonsuz şükranlar ediyorum. Hiçbir spekülasyona veya dedikoduya sebebiyet vermeden bu tüzük kongresini yapma safhasına gelmiş bulunuyoruz. Kayserispor son 4-5 ayda çok ciddi bir sınav vermiştir. Bunları hiç geriye dönüp işte o onu demiş, bu bunu demiş, o onu yapmış, bu bunu yapmışa girersem gerçekten benim konuşacağım o kadar çok şey var ki. Kayserispor'un son dönemde yaklaşık 60 tane sorunlu dosya kapatmış olmanın onur ve gururunu yaşayan bir başkan olarak huzurlarınıza çıktım. İnşallah bundan sonra kalan 16-17 tane dosyası kalmıştır Kayserispor'un. Biz bu işi de Rabbimin yardımıyla aşacağımıza inanıyorum. Olmak için yapacaklar şey bir form, iki adet resim, bir de sabıka kaydı. Onu getirdikleri takdirde biz yönetim kurulu kararıyla herkesin üyeliğini yapmış bulunacağız. Bu da bizim şehrimizin insanlarına buradan duyuruyorum. İnşallah bir Kayseri'yi ve dünyanın her yerindeki Kayserileri Kayserispor'un üyesi olmaya davet ediyorum. Saygılar.